Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir Truck and Logistics videosuyla da karşınızdayım. Kariyerimizin ikinci bölümündeyiz ve aracı değiştirdim. Biraz daha yükler ağır olsun ki biraz daha para gelsin diye. Ee, ne aldık? Transit aldık ama oyunda Simula diye geçiyor. Neden? Lisansı yok. Lisanssız bir oyun olduğu için. Şöyle gidelim. Hemen işimizi alalım. Ekmeğimizin peşine koşalım. Şurada duruyoruz arkadaşlar. Ee, oo. Bakalım en gene en çok para veren şu ya. Şunu yapacağız mecbur. Burada çok uzakmış ya. Neyse şunu yapalım arkadaşlar. Seçelim, onayla diyelim. Oyuna yeni özellikler geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim onları da hatta. E, E S C bastığımızda bakıyoruz Control Mapper. Burada artık tuş atamasını falan kendimiz yapabiliyoruz. Bence güzel olmuş. Hani zaten en başta da olması gereken bir şey benim. Yani bence. Komple her şeyi kendimiz yapabiliyoruz. Da şu anda daha hiç bakmadım onlara. O yüzden ee, girmeyeceğim o kısma. Şöyle motorumuzu çalıştıralım. Hemen yükümüzü atalım ve ilk görevimize başlayalım. Allah. Umarım kendi kalkıyordur diyecektim. Kalkıyor da yanlış kalktı. Hemen şöyle atalım. Bu sefer biraz daha dikkatli süreceğim. Geçen sefer fazla dikkatli sürmedim. Ve bayağı yorumlardan saydırmışsınız. Eyvallah yani ya. Yorumlarda laf atmayan kalmamış arkadaş. Ama haklısınız yani. Sonuçta simülasyon oyunu oynuyoruz. Ve bazı şeylere dikkat etmemiz gerekebilecek yani normal. Şimdi aslında şunu şuradayken resim çekemiyoruz mu ya? Buradayken resim çekmek istiyorum. Çok güzel bir açı yakaladım. Hemen şöyle ramörkümüzü de dolduralım. Oyunda şöyle bir mantık var arkadaşlar. Ne kadar büyük araç alırsanız o kadar ağır yük veriyor. Ağır yüklerde o kadar daha çok para veriyor. Kariyer kariyere gideceğiz. Her kari-, her bölümde farklı araç sürmeye çalışacağım. Yani aynı aracı iki bölüm falan sürmeye istemiyorum. Hani değişiklik olsun, güzel olur diye. Tabii o anki psikoloji şeyimize bağlı, durumumuza bağlı. Buna yanaşalım. Tamam. O zaman yola çıkabiliriz. Oyun içi biraz daha güzelleştirmiş arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu özellik yoktu. Abicim dur çarpmayalım. Bak. Sağa sola bakma yoktu ya da ben hatırlamıyorum. Daha demin keşfettim bunu. Hemen şöyle sıfırlayalım kameramızı.
Yola devam. Ama bu oyun içten değil de dıştan daha çok sarıyor bence. Şöyle de bir şuradan. Hop. Eyvah, geçtik. Gerçekten bu tarz araçlar hoşuma gidiyor benim nedense. Transit tarzı şey. Çünkü bunlar gücü temsil ediyor ya. Direkt güç. Yükü at gitsin. O derece. Yolumuz uzak. Bakalım kaç dakikada gideceğiz. F iki menüsü şuna kapatılabiliyor arkadaşlar. Şu yan taraftaki menü. Ee, şu özellik çok hoşuma gitti. Bir dakika, neredeydi? Aynalar nereden açılıyor diye hatırlamadım şimdi. Bir dakika, kontrollere hemen bakalım. Ha, iki. Bakın. Şu özellik E T S'de yok ya. İstediğin kadar büyütüp küçültebiliyorsun. Ya bunu olması lazım ya bir oyunda. E T S gibi bir oyunda olması lazım yani. Bunu getirmeleri lazım acilen. Burada görünce çok şaşırdım. Baksana. Küçültüp büyütebiliyoruz. Mini ayna olayı. Garibime gitti yani baya. İkisine de yani. Sol tarafa da aynı anda. Hani ikisini aynı anda açıp istediğimiz boyu da verebiliyoruz. Bakın şimdi sol taraftakini büyüteceğim. Bence çok güzel bir özellik. Bunun acilen E T S'de gelmesi gerekiyor. E T S'de aynayı bir açıyorsun, sağ taraf gözükmüyor artık. Dur şöyle kapatalım geri. Şuradayken arkadaşlar üçe basınca otomatikman ortalıyor kendini. Bu da güzel bir özellik. Başka oyunu grafik olarak biraz daha güncelleme geldi arkadaşlar. Bakın biraz daha net. Bir önceki videoya göre ve canlı yayınları biliyorsunuz. Canlı yayın yapıyordum. Ve yapacağım en kısa zamanda tekrar başlayacak. İnternetimi değiştirdim. Bu yüzden canlı yayını bir süreliğine bıraktım. YouTube üzerinden canlı yayın yapıyorum, kanal üzerinden. Siz de katılmak istiyorsanız genelde saat on ile on buçuk arası canlı yayın açıyorum. Yani canlı yayın demeyeyim de her zaman değil de yani haftada iki üç kere açmaya çalışacağım bundan sonra. Evde olduğum sürece. Bence güzel oluyor yani. Bu ne lan? Aa bak burada şey bulduk. Bir hata. İçine giriyor teker. Oyun yapımcıları. Aa, burayı düzeltin mi bakalım. Oranın asfaltı biraz mıcırlaşmış. Kornayı şu arkadaşlar. Ha, geceyi de göstereyim ben bir. Gece nasıl oluyor hazır yolda giderken. Şöyle geceyken de ışıkları açıp kapatabiliyoruz. Benim nedense gece olayı çok hoşuma gitti oyunda. Ya da şu bak sabaha doğru. on numara değil mi ya? Şu anki açı.
Oo bak. on numara bir açı yakaladım. Bayağı iyi. Bu resimlerden birini kullanırım ben. Kariyerimize devam edelim. Bakalım. Çok uzak bir yeri seçtim ya. Bayağı uzaktı. Biliyorsunuz ilk canlı yayınları mobil veriden yapıyordum arkadaşlar. Gene mobil veriden yapacağım. Ama farklı bir şekilde yapacağım. E, hattımı değiştirdim. Bu yüzden çok yüksek bir e, gigabyte olan bir tarifeye geçtim. Canlı yayınlar için sırf. Artık oradan canlı yapacağız. Yani mobil veriden. Şeyden alamıyoruz bir türlü. Siz söyleyin. Normal T T N'nin ev ve ev internetinden alamıyorum bir türlü. Yüksek upload vermiyor. Biz de kendi çabalarımızla bir şey yaparız artık. Ne yapalım? Aa bir dakika yamuldum. Bakın arkadaşlar şöyle bir özellik varmış. Bunu da sağ olsun çok sevdiğim bir abim söyledi. Bakın dur düzlük bir yere gideyim, orada göstereyim. Burada gösteremeyeceğim şimdi. Şu kamera olayı tam aşağı gitmiyor. Tam aşağı gitse daha güzel olabilirdi bence. Belli bir açıya kadar çevrilebiliyor aşağı. Burada göstereyim şimdi. Lan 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 lan. Dur be, hemen nereye kayıyor? Allah, çıkamayız da buradan aşağı atlasak ne olacak? Öleceğiz mi? Ya az bir şey el freni çekiyorsun. Araba hemen kendini şaşırıyor. Şöyle göstereyim. Bir türlü gösteremedim var ya. Şunu göstereceğim diye neler neler başıma geldi. Bak şimdi. Şuradan tutuyoruz arkadaşlar, tamam mı? Mouse'un şeyle sağ klikle tutup çektiğimizde aracı düzeltebiliyormuşuz. Ben de bunu yeni keşfettim. Ya doğrusu abim söyledi. Ondan sonra keşfettim. Bak. Teker mesela yamuldu ya. Şuradan tutuyorum, tekeri düzeltebiliyorum. Güzel bir özellik. Yani farklı olmuş yani, güzel olmuş. Ama biraz daha grafiklerin üzerinde çalışırsa tabii oyun daha güzel olur benim gözümde. Şu grafikleri biraz ne bileyim basit kalmış yani. Bak çok boş. Grafik değil yani, çevresi baksana, şuralar ağaç olsa, komple ağaç olsa ne güzel olur. Ha, tabii beta oyun şimdi daha yeni çıktı. Ondan da hani fazla bir yorum yapmak istemiyorum tabii. Adamlar beta sonuçta. Ama en kısa zamanda bunları yapsalar güzel olur. Ya, oyuncuyum ben. Oyun oynuyorum. Bu yüzden yorum yapmak bence haklıyım. İyi ve kötü yanlarını söylüyoruz. İyi yanları on yedi yirmi kişiye kadar ee, server açabiliyoruz ve arkadaşlarımızla oynayabiliyoruz. Bence bu çok güzel bir yanı. Hani bu böyle bir oyunun. Can sıkıldı, gir oyna. Lan öndeki araba ne yaptı? Yanlamaya mı çalıştı?
Bak böyle yanlanır bak şimdi. Bak göstereyim. Anam direği söktük. Selamun aleyküm. Böyle yanlanır. Araba gitmiyor lan. Gaz bırak bas yap. Bas bırak yapalım bak. Gitmiyor harbiden şu anda. Heh, düzeldi. Bir an araba kilitledi kendini ya, gitmedi. Resmen bir seferde ikinci kariyeri bitireceğiz. Yani ikinci bölüm. O kadar uzun sürmesini beklemiyordum. Ne kadar uzak bir yola geldik ya. Haritanın bir ucundan öbür ucuna geldik galiba. Büyük ihtimal öyle oldu. Küçük bir iş daha yapacağım ama ya. Bu çok küçük oldu. Yani bir bölümde bitirmek istemiyorum. Bir nak tek nakliyede. Şimdi nereye bırakacağız? Yan tarafa diyor. Arkaya mı diyor? Buraya diyor büyük ihtimal. Bakalım. Evet. Öyle. Ney bu? Kargo hasarı yüzde dört. Ey olsun. Olsun be kardeş. O da olsun yani. Sıkıntı yok. Hemen bir bölüm daha yapalım. Böyle kısa bir şey olsun ama bu. Fazla uzatmayalım. Hemen şuradan kıs-, küçük bir şey. Bu çok yakın. Bu da çok uzak. Bu da çok yakın sayılır. Bu pek uzak değil ama yakın da sayılmaz. Bu nasıl bir şey ya? Mesafe bak ne kadar uzak aslında. Ha bunu alalım. Bak bu da farklı olsun. Beton taşıma alalım. Biraz uzun olsun. Boş verin video. Bir de beton taşıyalım. Beton taşıma aletiydi bu diye hatırlıyorum. Biliyorum. Beton yapılıyordu diye. İnşallah doğrudur. Hemen şöyle. Dur şimdi. Güzel bir açı yakalarsam çok güzel bir fotoğraf çekebilirim diyecektim de. Güzel bir açı yakalayayım derken elimizdeki açıdan da olduk. Fotoğraf çekiyorum arkadaşlar. Böyle oynadığım oyunları falan, Allah. Bir arşiv oluşturdum ben böyle uzun süredir yani bu ilk defa olan bir şey. iki üç yıl önceki fotoğraflarım bile duruyor. Ve şöyle bir şey var. Fotoğrafa baktığımda ne yaptığımı hatırlıyorum. Öyle bir şey var. Bu şimdi arkamızdaki yük hafif olduğu için biraz daha hızlı gideceğiz. Ama hafif olunca yükler tabii parası da biraz düşüyor. Olsun, ne yapalım. Yanlayarak dönelim. Lan Allah belamı verdi benim. Resmen Allah belamı verdi. O nasıl bir yanlamaydı?
Şuradan da haritayı arkadaşlar küçültüp şöyle büyütebiliyoruz. Güzel bir özellik. Yani düşünülmüş, düşünülmüş sonuçta. Hoş bir ayrıntı. Tabii büyüttük, küçültemiyoruz şu anda. O niye öyle oldu? Heh. Küçülttük. Ha bakın yamuldu mesela. Gördünüz mü? Hop şöyle dokunuyoruz. Hop düzeldi. Sağ klik, mouse'un sağ kliğine basarak düzeltebiliyoruz. Ben burada çarşı karıştı. Dayıcım hadi hızlı, dayı hızlı, dayı hızlı, dayı. Sağ mı döneceğim? Ben de sağa döneceğim. Ne tesadüf. Ben senden önce dönerim gibime geliyor. Mobil oyunlar devam edeceğim arkadaşlar. Ops. Şöyle geçelim. Mobil oyunlar hoşuma gidiyor çünkü. Yani mobil oyunları da oynayacağım doğrusu. Mobil oyunlar hoşuma gidiyor derken mobil oyunları da oynayacağım. Mobil oyunlar serisi başlatmıştık biliyorsunuz. Bu Simulator Ultimate'te başladık. Cargo Boost diyorlar çoğu arkadaşım ama Cargo Boost'u ne bileyim bilmiyorum. Çok boş geliyor Cargo Boost bana. Hani harita olarak boş geliyor. Biraz daha güzel olsa keşke onu da oynayasak. Parket, Car Parking falan yazanlar var. Olabilir. Car Parking güzel bir oyun. Daha kaç bölüm yapabiliriz ki? Hani ne bileyim. İzlenmez diye düşünüyorum ya. Deneriz ama. Onu ne yaparız? Canlı yayında yaparız Car Parking'i. Canlı yayında gelin, çaycımız var, börekçimiz var. İlk çaylar bedava, ikinci çaylar iki katı fiyatı. Hiç sıkıntı değil. Adamı sollayayım derken neden çarpıyorum? Konuşurken aynı anda süremiyorum galiba. İçten sürelim biraz daha. Sollar mıyız? Sollarız be. Selam. Nasıl solladık ama efsane. Bayağı uzun oldu. on beş dakikayı tamamlamışızdır diye tahmin ediyorum. Hatta yirmi dakikaya geldi. Yaklaştı diye tahmin ediyorum videoyu. Assetto Corsa'da çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir harita keşfettik. D P C sayesinde. En kısa sürede onları da Aygün'le beraber çekeceğiz. Aygün'ün biraz işleri var bu aralar. Yoğun.
Allah. Bir anladık. Az kaldı yanaşamıyorduk. Merak ettiğim bir şey var. Dur bakın. Burada durunca da kabul ediyor mu? Etmiyor. Ha, yükü buraya bırakacağız illaki. Şöyle durunca ediyormuş. Ee, kariyer bölümümüzün ikinci bölümüyle bu kadar diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.